Arkadaşlar, Hazreti Vayne kanalından herkese merhabalar. Bugün midde Galio oynuyorum. Karşımda Fizz var. üç yüz K Fizz'i var. Ee, tabii ki zor bir matchup olacak. Ee, rune olarak artı çok girdim.
Black cotton, black stage, dresses, Smith and Wessons, count my blessings, classes in session. The worst question is the first question. Why do we work like slaves, sweating?
Azap!
Çok az canı kaldı ama Warwick gelebilir.
Istırap!
Seju yaklaşsa.
Acının kanatları.
Güzel. Hop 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 hop.
Yakmalık yeni bir ruh.
Çok güzel oynadın. Ama ama ama
Cehenneme dönüyorum. Zebani tokadı. Ya.
cana bakar mısın ya? Şaka gibi. Ya. Warwick de gelebilir.
Pişman ol.
Warwick sende, Warwick sende, Warwick sende.
Yakıyorum be. Kavuran esinti. Beni kim yargılayacak?
Ah be, tipe bak ya. Ya.
Acıyı hisset. İşkence.
Ultini mi bozdu? Ne yaptı?
Ultim bozuldu şu çocuğu.
Istırap. Yer altına taze kan.
Çok iyi ya. Ultim bozuldu. Çok tilt oldum şu an.
Ay canlara bak. Onu...
Lanet.
Bu oyuna büyü direnci ayakkabısı gider değil mi?
Seninle cehennemin dibinde görüşürüz.
Acımak yok.
Fizz ultimi bozdu. O kadar canı sıkıldım ki birader.
Benim de dünyevi isteklerim var.
Of be Fizz.
Ölmeme. Ultisini yemezsen ölmem büyük ihtimal.
Aha yemedim. Yana Seju geliyor, Seju geliyor ama. Harikasın.
Lan yeter be ya.
My bad ya. Base'deydin. O da zaten lane'e gelmedi ya.
Bütün o çığlıklar
Oo sana geliyorum, sana geliyorum, sana geliyorum. Gel gelemiyorum. Daha middeyim de. Ultim var.
Ultisi var mı bunun abi?
Ulti olması lazım kanka.
Geliyor musun? Hadi.
Ultim range'e girmiyorsun, range'e girmiyorsun.
Abi.
Vallahi range'e girmedin.
Aa, çok geç kaldınız.
Range'e girmedin.
Ultiyi de bir sonuna kadar bekledik şerefsizlere
Çıkacaklar da biz burayı alırız ya. Gel gel gel.
eziyetten önce son gördükleri şey ben oluyorum.
Gel kuleye bak gel.
girelim.
Aha. Eyvah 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 eyvah.
Ay
Asıl işkence öbür
hmm, çoğaldılar yemin ediyorum ya. Alırsınız abi. Çok güzel. Fiora işlevsiz Fiora.
Galio abi Galio ya. Harbi diyorum çok iyi çar ya.
Fiora işlevsiz ya. Galio süper şey.
Faniler. Ceza!
Eee?
Sarı da var.
Kimse yok mu?
Şey ölmüyor değil mi? Şifa şifa. Tamam güzel kurtardılar. Hadi. Lan niye geri dönüyor?
En başta gelseydiniz en başta. Gelselerdi.
Ya çocuk gel. Hadi niye bırakıyorsun bunu?
Oldu.
Gelsene sen.
Cehennem.
Tek atan Galio. Eyvah.
Aha bunlar geldi ha. on saniye var ultimde. Yüz ultim çıktı. Lan abi üç saniye iki saniye.
Sattık bizi ya. Almayacaktık abi.
Ya yeter ama ya.
Gel.
Sıktın ha. Ultin var mı abi?
Ultim var ama range'de değilim.
Yeter be. Dedim siz ya.
Ya oyuna bak, oyuna bak. Galio ya çok iyi.
Aha. Kestin siz onu. Galio bak. Net Galio.
Galio harbi çok iyi.
Yapmanız yeni bir ruh.
Abi keşke orayı açmasaydım ya.
Lan oraya alamet mi?
Ama alameti kötü açtın be. Harbi kötü açtın sanki ha. Ha kral. Neyse. Midi almadık. Solaya aldık.
Bir kafa daha atar mı ya?
Kafa atar. Atar kafa atar. Yapma be.
Biz alacağımızı aldık.
Kendi lane'im hariç. Aha onlar kaybeder. Kaybedersiniz.
T P var benim. Senin var mı?
Bende de var da. Bence boşuna gideriz. Gel.
Gitmeseydin keşke. Kuleye alalım. Kestin onu. Ya yakınındayım ben.
Gelseydin.
Fizz burada.
Bende iki K para var.
Vedalaşma vakti.
Nice hocam.
Yakıyorum be!
Şeyi aldık.
Yakıyorum be.
Çeksek mi keşke?
İyi lan, yaklaşan olmadı.
Kaysa'ya geldim.
Hayır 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 hayır.
Vallahi kestik. Öyle de çok basit oldu.
Yer altına taze kan.
Aga e, Kai'Sa'yı korumak zorundayım. Neyse hocam. Kankam sana da gelebilirim. Ultim var.
Ultin var değil mi?
Var var var.
Tamam. Geldi bunlar buraya. Ee, tek yedi. <laughs> Canım gitti. Devam eder miyiz?
Bence biz buraya birer tane vuralım. Oo, yarayacağım vurdum.
Oo. Ee,
Galio taşımacılık.
çok kolay oldu bu arada.
Ayşe izle bakalım. G G well played hocam.
Seninle cehennemin dibinde görüşürüz.
Nice. Güzel hocam. Güzel oyundu.
Güzel oldu.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve like atmayı, pardon videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.